Gaziantep'e has bir kumaştır kutnu. Kutnu, suni ipek ve pamuk ipliğinden dokunan rengarenk bir kumaş türüdür. Dünyada basma sanatı yokken başlıyor kutnunun hikayesi. Çeşitli boyalara defalarca bastırılıp kendisine has renk ve motifler verilerek dokunan kutnu kumaşı, Gaziantep'te yüzlerce insanın ekmek kapısı olmuş bir dönem. Binbir emekle göz nuruyla dokunan bu kumaşlar sarmış genç kızlarımızın, analarımızın tenini, motifleriyle yaşamımızı renklendirmiş. Bugün kutnu dokuma tezgahlarının sayısı bir elin parmaklarını geçmez. Şimdilerde turistlerin elinde çanta ya da vitrinleri süsleyen terlik olarak varlığını sürdürmeye çalışan kutnu bezi dokumacılığının yapıldığı tek il Gaziantep'tir. Eskiden saf ipekten dokunan kutnu, Ukrayna'dan getirilen suni ipeklerle dokunuyor artık. Büyük bir özenle, binbir zahmetle tek tek çözgü tezgahına bağlanan iplerin dokunmasına şahit olacağız birazdan. Çözgü tezgahına bağlanan ipler çözülüyor ve hangi renk boyanacaksa o renkten bir ip bağlanıyor. Ertuğrul Usta'nın boya atölyesine gelen bu ipler özenle boyanıyor. İşin püf noktası, boyama yaparken gerekli özeni gösteremezseniz, ipe boyayla yapılan deseni veremezsiniz, ipiniz çöpe gidebilir. Boyama işleminin ardından ipler mezekçi diye tabir edilen ustalara getiriliyor. Mezekçiler ipleri önce tutkallı suya batırıyor, sonra kuruması için asıyorlar. Kayısı ağacından elde edilen bu tutkal, ipliğin içindeki 40 ayrı lifin birleşmesini sağlıyor. Mezekçi ustalar bu işlem yapılmazsa iplerin dokuma tezgahında dağılacağını ve tezgahın çalışmayacağını belirtiyorlar. Hüseyin Bey ve ekibi ise sabah gün doğmadan işe koyuluyor. İpleri uzun bir duvar dibinde çözerek hem birbirinden ayrılmasını hem de kurumasını sağlıyorlar. Kuruyan ipler güneş yükselmeden yumak haline getiriliyor. Eskiden hemen her mahalle arasında rastlanan bu manzarayı, sokaklar rengarenkti. Her duvar dibinde bir gökkuşağı vardı sanki diye iç geçirerek anıyorlar mezekçi ustalar. Sıra tarakçı ustalarında. Onlar bu rengarenk iplere desen veriyorlar. Önce ipler tek tek taraktan geçirilerek motif yapılıyor. Bu motifler genelde düz çizgilerden oluşuyor. Bu işlemden sonra desenciden gelen ip dokuma tezgahına takılıyor ve mekik bir o yana bir bu yana işlemeye başlıyor. 1 metre kumaş için ustanın akşama kadar aralıksız çalışması gerekiyor.
Kumaş dokunduktan sonra ütülenip metrajı yazılmak üzere başka bir ustaya teslim ediliyor ve satışa hazır hale getiriliyor. Eğer kolalanması gerekiyorsa biraz daha uzuyor yolculuğumuz. Önce kolalanmak üzere atölyeye götürülüyor, kurutuluyor ve tekrar ütülenerek paketleniyor. Acaba kutnu kumaşını kimler niçin alıyor? Yıllara inat, 70'ini çoktan devirmiş bir kumaş satıcısı olan Cevdet amca iç çekerek anlatıyor. Hiçbir şey eskisi gibi değil diyor. Folklor ekiplerinin yanı sıra İstanbul ve güney sahillerinden gelenler oluşturuyormuş müşterilerini. Kutnu kumaşları çözgü sayılarına göre üçe ayrılıyor. Mecidiye kutnu 4000 çözgüyle birinci, Alaca kutnu 3000 çözgüyle ikinci ve 2000 çözgüyle de Meydaniye üçüncü sırayı alıyor. Bunlar da kendi aralarında motiflerine göre çeşitli isimler alıyorlar. Ancak bu modellere şimdilerde rastlamak neredeyse imkansız. Örneğin Mecidiye modelini bir köyde ömrünün son dönemini yaşayan bir ustadan başka dokuyan yokmuş. Ne diyelim, Kutnu İpek dokumacılığının yok olmamasını temenni etmekten başka bir şey gelmiyor elimizden. Bu sanatı bugünlere kadar getiren ustaların önünde saygıyla eğiliyoruz.